Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Poco'nun yeni telefonu kutusundan çıkartacağız. Önümde duran telefon POCO X7 modeli. Türkiye'de çok fazla merak edilen, fiyatıyla da kullanıcıların sevdiği bir telefon oldu. Satışa çıkar çıkmaz. Biz de bu videoda kutusundan çıkartacağız. Özelliklerinden sizlere bahsedeceğiz. Ancak bu video bir inceleme videosu değil. Onu sizlere söylemiş olayım. İnceleme videosu bizler ürünü kullandıktan sonra sizlerle paylaşılmış olacak. Bu videoda ben ilk izlenimlerimi, teknik özelliklerini sizlere anlatacağım. Hadi gelin birlikte POCO X7 modelini kutusundan çıkartalım. Şimdi kutuya baktığımızda kutu aslında böyle oldukça ince görünüyor, değil mi? Bu sizi korkutmasın. Bu ürün Türkiye'ye önceden gelsin diye marka tarafından adaptörsüz şekilde getirilmiş. Ancak ürünü sizler satın aldığınızda kutudan 45 wattlık adaptörü ve şarj kablosu da çıkacak. Bu versiyonda sadece yok. Benim sizlere videoda gösterdiğim versiyonda yok. Hani burada korkma durumuna girmeyin, onu sizlere söyleyeyim. Bana gelen versiyona geldiğimizde burada 12 GB RAM ve 512 GB depolama alanına sahip olan versiyonu görüyoruz. Bu telefonun 8 ve 256 GB'lık farklı bir versiyonda bulunuyor. Benim elimdeki telefon 18.999 TL satılıyor. 8/256'yı almak isterseniz o da 16.999 TL satılıyor. Bilginiz olsun. Hadi gelin şimdi ünlü bıçağımızla birlikte ürünü kutusundan çıkartalım. Bayağıdır kutu açılışı çekmiyorum. Çok heyecanlıyım. Hiç köşelere bulaşmadan bir delik açalım. Biz elimizle açalım. Evet. Sarı siyah kutu yapısı zaten bizlerin aslında Poco'dan aşina olduğu bir kutu yapısı. Telefonu direkt olarak burada görüyoruz. Şöyle göstereyim sizlere bize gelen yeşil rengi poşetiyle birlikte. İçinde ne var? Adaptör yok ama içinde ne var? Hemen şöyle alalım. Arka tarafında bir tane sim kart iğnesi görüyoruz. Burada bir tane kılıf görüyoruz. Şöyle kılıfı da sizlere hemen hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Silikon, hissiyatı hiç fena olmayan, şeffaf bir kılıfa göre daha iyi hissettiren bir kılıf var burada. Onu da kenara koyalım. Burada kablomuz da var. Adaptör yok ama kablo var. Kablonun bir ucu USB-C, bir ucu USB-A. İçeri de turuncuya boyanmış durumda. Şöyle gördüğünüz şekilde kutuda herhangi bir başka bir detay bulunmuyor. Ben hızlı bir şekilde şimdi masayı topluyorum. Cihazı birlikte açalım. Şimdi gelelim cihazı poşetinden çıkartalım şöyle. Evet, kavisli bir ekranı direkt olarak görebiliyoruz böyle. Arka tarafa geldiğimizde ise güzel görünen bir tasarım bizleri karşılıyor burada. 3 tane kamera görüyoruz. Bir tanesinde de flaşör konumlandırılmış durumda. Şöyle etiketimizi söktük ve arka taraf işte şöyle gördüğünüz şekilde bence çok güzel görünüyor. Ve üzerindeki bu dokular Hissiyatı daha da iyi hale getirmiş. Kamera bölümü çok güzel duruyor. Çünkü fiyatına oranla sanki böyle daha pahalı bir telefonmuş izlenimini bizlere net bir şekilde verebilen bir telefon kendisi. Tasarımsal açıdan bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Telefonun sağ tarafında ses ve güç butonu konumlandırılmış. Sol tarafta ise herhangi bir buton yok. Peki sim kartı nereden takıyoruz? Şöyle alt tarafta sim kart yuvamız var. Buradan sim kart takabiliyoruz. Tip C portu burada. Hoparlörümüz de buraya konumlandırılmış. Elimde görmüş olduğunuz telefon stereo hoparlörle birlikte geliyor. Hadi gelin şimdi cihazı birlikte bir uyandıralım. Şöyle basılı tutuyoruz. Türkçe diyoruz. Türkiye diyoruz. Hızlı bir şekilde kurulduğunu söyleyebilirim şu anki izlenimimden. Atla diyelim. Herhangi bir cihazdan aktarım yapmayacağız. Bu adımı da atlayalım. Devam ediyoruz. A'da kurmayacağız. Google hizmetleri tabii ki olmazsa olmazlarımızdan. Parmak izi okuyucusu. Bir desen yapalım. Şu Xiaomi'nin şeyi, bu bekleme 5 saniyelik süresi bazen can sıkabiliyor. Şöyle klasik şifremiz L. Bir daha yapıyoruz L'yi. Devam diyoruz. Anladım. Bakın parmak izi okuyucusu ekrana konumlandırılmış durumda. Parmağımı dokunduruyorum. Hızlı bir şekilde parmağımı okumaya başlıyor. Aynı yerlere dokundurduğumda direkt olarak sert bir şekilde titreşimle bana bunu söylüyor. Diyor ki artık oraya dokundurma yeter diyor. Ben hızlı bir şekilde burada parmağımı okutuyorum. Şöyle, evet, bitti. Parmağımız okunmuş oldu. Buradaki ayarlarımızı da verdik. Geçiyoruz. Varsayılan yazı tipi ayarıyla burada Mi Sans'ı görüyoruz. Ben Mi Sans'ı kullanacağım. Bunu sevmiyorum ben. Atla diyeceğim. Çekmeceli olsun ve sistem hazırlanıyor. Evet, kurulum tamamlandı ve telefonun kendisine artık erişim sağlayabiliyoruz. Buraların geç yüklenmesi gayet normal. Telefon çünkü ilk defa kuruldu ve telefon artık aktif. Direkt ilk yapacağım şey telefonu sessize almak olacak. Evet, şimdi isterseniz ilk olarak tasarımla başlayalım. Aslında telefonun sağ sol tarafını ve arka tarafını sizlere anlattım. Ben ekran yapısından biraz bahsetmek istiyorum. Burada 6,67 inç büyüklüğünde bir ekran görüyoruz. Delikli çentikli ön kamera yapısı konumlandırılmış durumda ve ekran kavisli bir ekran. Kavisli ekran olduğu için de tam ekran deneyimi gerçekten çok güzel bir şekilde yansıtılabilmiş. Bunu telefonu elinize aldığınız an hissediyorsunuz ve bu hissiyat gerçekten güzel bir hissiyat. Devamında bu kamera çevresinde dokunduğunuzda bir tane jelatin ekran koruyucu karşınıza çıkıyor. Bu da telefon kutudan çıktığında kılıfı var. Adaptörü de zaten Türkiye versiyonu kutudan çıkacak. Ekran koruyucu da var. İlk bir şekilde masraf yapmanızı engelliyor. Ne alabilirsiniz? Belki bir Bluetooth kulaklık alabilirsiniz ama artık Bluetooth kulaklığı olmayan insanda kalmadığını düşündüğümüzde gayet normal bir durumdan bahsetmiş olduk. Şimdi gelelim ekranın teknik özellikleri hakkında konuşalım. Bu ekran gerçekten dolu bir ekran. 6,67 inç büyüklüğünde, 1220-2712 çözünürlüğünde, AMOLED bir panel, HDR10+ destekli, Dolby Vision destekli, peak noktasında 3000 seviyesine kadar ulaşabilen bir ekranla karşılaşıyoruz. Ekran 68 milyar renki bizlere gösterebiliyor. Bu da yine ekran için önemli detaylardan bir tanesi. Kendi fiyatı için önemli detaylardan bir tanesi. Peki tazeleme hızı ne durumda? Hemen girelim bakalım. Geldik şu şekilde ekran ve parlaklık, aşağı doğru indik, yenileme hızı. Burada özel olarak seçtiğimizde 60 ve 120 Hz'i seçebiliyoruz. Telefon 120 Hz tazeleme hızını destekliyor. Varsayılan da kullanmanız önemli. Neden önemli? Şimdi bu telefonu aldığınızda gereksiz durumlarda 120 Hz kullandığında ne olacak? Pil daha fazla tüketilecek. Varsayılan modu kullandığınızda kendisi gerekli durumlarda tazeleme hızını düşecek. Gerektiği durumlarda ise tazeleme hızını yükseltecek. Bu sayede daha uzun pil sürelerini elde edebiliyorsunuz. Pil optimizasyonu için önemli detaylardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ekranın genel olarak görüntüsü de işte bu şekilde. İlk izlenim açısından beni memnun eden bir ekran var. Hem parlaklığı, hem görüntüsü, hem hissiyatı gayet güzel. Tabii bunların hepsine detaylı inceleme videosunda yakından bakacağız. Bunlar tabii ki dediğim gibi bir ilk izlenim. Ekranda bir koruma var. Ondan sizlere bahsedeyim. Fiyatı için bence yine önemli detaylardan bir tanesi. Corning Gorilla Glass Victus 2 bizler bu ekranda görüyoruz. Fiyatı için bence çok güzel bir koruma detayı, haberiniz olsun diyorum. Ve şimdi geliyoruz parmak izi okuyucusunu denemeye. Evet, parmak izi okuyucusunu koyduk ama ne kadar hızlı çalışıyor? Gayet hızlı. Yine hızlı. Evet, gayet hızlı bir parmak izi okuyucusu var. Zaten Çinli markaların aslında burada Xiaomi'yi de övmek lazım. Parmak izi okuyucusu konusu sunabildikleri gayet başarılı. Peki telefonumuzun ağırlığı nedir? Burada 185,5 gramlık bir ağırlıkla karşılaşıyoruz. Evet, düz bir ağırlık değil farkındayım ama telefon böyle bir ağırlıkla birlikte geliyor. 185,5 gramlık bir ağırlık bu telefonda var. Koruma tarafında ise bizler IP68 seviyesini bu telefonda görüyoruz. Yine fiyatı için bence oldukça önemli bir detay kendisi. Sıra geldi cihazın performansı hakkında konuşmaya. Burada 4 nanometre üretim aşamasına geçen bir işlemci bizleri karşılıyor. Telefonun kalbinde MediaTek'in gelişmiş olduğu Dimensity 7300 Ultra işlemcisi bulunuyor. 4 nanometre üretim aşamasına geçen bu işlemciye 12 GB RAM ve 512 GB depolama alanı eşlik ediyor. Ancak cihazın farklı bir versiyonu da var. 8 GB RAM ve 256 GB olacak şekilde o versiyonda sizler bütçeniz uygun şeklinde tercih edebilirsiniz. Performansa, oyun testlerinin hepsine yakın zamanda çekeceğim bir videoda yakından bakıyor olacağız. Onu da sizlere söyleyeyim. Kameralar hakkında konuşalım. Arka tarafta 3 tane kamera görüyoruz. Ana kamera 50 megapiksel çözünürlüğünde ve OIS desteğiyle birlikte geliyor. Ek olarak 8 megapiksel çözünürlüğünde bir ultra geniş açı kamerası ve 2 megapiksel makro kamerada burada bizlerin karşısına çıkan kameralardan bir tanesi. Telefonun kamerası ile birlikte bizler şöyle parmağımızı okutalım. 4K 30 FPS videolar kayıt altına alabiliyoruz. Video bölümüne tıkladık. 1080p'den 4K 30 FPS'ye geçtik. Bakın 60 FPS açılmıyor. 24 ya da 30'u kullanabiliyoruz. 1080p'ye gelelim. 30, 60 seçenekleri karşımıza çıkıyor. 4K çözünürlüğü bizler arka kamerada 30 FPS şeklinde kullanabiliyoruz. Ön kameraya geldiğimizde burada 1080p çözünürlük var maalesef.
1080p 60 FPS videolar kayıt altına alabiliyorsunuz bu telefonla birlikte. 4K bence böyle bir telefonda olmalı. Benim görüşüm bu. Burada ek olarak belgeler var. Pro kısmı var. Özelleşip çekebiliyorsunuz. Gece modu var. Daha fazla bölümü üzerinden yine özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. Çift video çekebiliyorsunuz ve ek olarak şurada gördüğüm bir detay da var. Uzun pozlama. Uzun pozlama yapmak isterseniz de burada yine kullanım sizleri bekliyor. Hadi gelin şimdi birlikte telefonla birlikte çekmiş olduğumuz fotoğraf video örneklerine yakından bakalım. Her ne kadar bir kutu açılışı videosu olsa da merak edenler olacaktır. Kamera performansını yakından görelim. Sıra şimdi geldi batarya hakkında konuşmaya. Elimdeki POCO X7'nin içerisinde 5110 mAh büyüklüğünde bir batarya var. 5000 lira alışmıştık. Artık küsuratlar da karşımıza çıkmaya başladı. Telefon ek olarak 45 wattlık bir hızlı şarjı da destekliyor. Kutudan adaptör çıkıyor. Bize gelen versiyonda adaptör yok. Türkiye'de satışta olacak modelde adaptör konumlandırılmış olacak. Bilginiz olsun dedikten sonra sıra geliyor yazılıma. Diğer kameraya geçelim. Ayarlar bölümüne geldik. Telefon hakkında bölümüne tıklıyorum. Android sürümümüz Android 14 burada karşımıza çıkıyor. Bu telefon yeni satışa çıktı ve Android 15 ile birlikte gelmesi gerekiyordu diye düşünüyorum. Güncelleme ile birlikte ne zaman bu güncellemeye kavuşacak o belli değil ama ben bu telefonun kutudan Android 15 ile birlikte çıkması gerektiğini düşünüyorum. Ek olarak HyperOS kısmı da yine karşımıza çıkmış durumda. Ben tasarımsal olarak herhangi bir sorun görmüyorum. Oldukça akıcı ve kullanışlı görünüyor şimdilik. Tabi bunların hepsine detaylı inceleme videosunda daha detaylı şekilde yakından bakıyor olacağız dedikten sonra videoyu yavaş yavaş sonlandırıyorum. Biraz yoruldum. Peş peşe çektiğim 3. video bu. Ve genel olarak POCO X7'de işte böyle bir performans deneyim sunuyor. Bunlar ilk izlenimler. Detaylı görüşlerimiz inceleme videosunda sizlerle olacak dedikten sonra ben de videoyu kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.